Herkese merhaba sevgili dostlar. Burada bile <laughs> yağ var.
Motoru şey gördüm ya, biraz bakımsız gördüm de ben de dedim ki elimde boya varken Tolga arkadaşımıza bir kıyak yapalım ama beğendiremiyoruz kendimizi.
Yağışlı hava kullanımından kaynak. Bu ne abi, leş gibi olmuş. Ekrem abi ne olmuş buna? Abi ne yapıyorsun? Abi motorumu niye söküyorsun abi?
Motoru söküyorum. Başta videoda da söylediğimiz gibi sibop ayarlarını kontrol edecek diye bir ibare kullanmıştım.
Aa, motoruma bak ne kadar güzelmiş.
Tertemiz. Oo, eksantrik zinciri, eksantrik mili, bu motor bitmiş artık ya. Bu hemen abi motoru indirelim. Ondan sonra bir fatura çıkartalım.
Tamam abi.
Tamam, ondan sonra tamam, bu kadar. Bu video burada kesiyoruz arkadaşlar. Çünkü <laughs> motor.
Herkese merhaba sevgili dostlar. <clears throat> Biliyorsunuz 10.000 kilometrede bir ağır bakım yaptırmıştık. Arkasından ağır bir sıvı bakımı yaptırmıştık. İşte hidrolik sıvılarına kadar her şeyi değiştirmiştik arkadaşlar. Bugün tekrardan normal ağır bir bakım yaptıracağız. Bu ağır bakımda neler değişecek, neler yapılacak hep birlikte göreceğiz. Yüksek ihtimal 10.000 bakımıyla aynı olacak. Ama yine de motorun içinde yaklaşık 12.500 kilometredir, 13.000 kilometredir olan filtrenin durumu. Yaklaşık 13-14.000 kilometredir kullanılan bujinin durumu. Bunları size göstermek için normalde 10.000 kilometre videosuyla aynı olmasına rağmen tekrar bir video çekeceğim. Bu tarz videoları izlemenizi tavsiye ederim ki hani servislere gittiğinizde sizlerin de beklentiniz bu yönde olsun. Çünkü bajaj çok güzel. Evet, sıkıntı yok. Dominarları çok seviyoruz. Ama servis ağları genel anlamda, yani benim burada sıkıntı yok servisle ilgili ama servisle ilgili şikayet eden çok fazla insan var. Yani servis ağıyla ilgili şikayetleri olan çok insan var. Bundan dolayı bu tarz videolar sizlere referans olsun arkadaşlar. O zaman bakıma geçelim bakalım.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ekrem abimizin yanına geldik bugün tekrardan. En son 10.000 kilometrede bir ağır bakım yaptırmıştık biliyorsunuz. Artık böyle hava filtresinin birazcık pislendiğine, bujilerin falan değişmesi gerektiğine karar verdik. 25.000 kilometrede tekrardan bir ağır bakım yapacağız Ekrem ustamızla birlikte. Evet Ekrem abi, neler yapacağız bugün?
Şimdi ağır bakım yapacağız. Bujilerimiz, hava filtremiz, yakıt filtremiz bunlar yapılacak. Bir de sibop ayarları kontrolünü yapacağız. Onun dışında yağ ve yağ filtresi ve kapak o-ringimiz değişecek. İşte zincir bakımları, lastik kontrolleri, fren kontrolleri, debriyaj kontrolleri. Ondan sonra yapılan işlemleri, kayıt işlemlerimiz var. Onları yapacağız. Bir de şöyle bir şey var. Bir de motor saplamalarını sıkmamız gerekiyor. Çünkü sonuçta güçlü makine, torklu makine, performanslı makine. Bir de motor cıvatalarını tekrardan bir kontrol edeceğiz. Blok cıvataları gevşeme var mı yok mu diye. Onun dışında egzoz cıvatalarını sıkacağız. Gevşeme var mı diye. Yani şöyle söyleyeyim işte. Ürünlerimiz bunlar. Yakıt filtresi, bujilerimiz var. Hava filtremiz var. Bir de yağ filtremiz var.
Evet abi.
Ondan sonra gerekli işlemleri zaten birlikte devam edeceğiz. Tolga arkadaşımızla.
Yağ olarak da arkadaşlar şu an Eni'nin havalar ısındığı için 10.60'ını kullanıyorduk. Şu an 10.50 tam sentetik yağına geçtim. Bilginiz olsun. Bu şekilde bunu kullanacağız. Bu arada motorumuza bir sticker daha ekledik arkadaşlar. Metin İş Motor kabartmalı sticker'ını da ekledik ön tarafa. Bakayım abi.
Bakma midem bulandı. <laughs>
Ağam bu pok mudur? <laughs>
Çok ya.
Ekrem abi orada puding olmuş galiba.
Evet. Buraya niye hiç kontrol edilmedi? Bak sıktığım bütün yağlar buraya atıyor. Ne marka kullanıyorsun?
Putolin kullanıyorum abi.
Ne kullanıyorsun Putoli?
Drytech.
Tamam, daha önce kullandın.
Daha önce her şeyi kullandık yani.
İşte onun eserinden dolayı.
Ama ön dişinde bir şey yok ya. Ön dişte bir şey yok da. O, bak şu. Görüyor musun bak. Şu boşluk işte zincirin doldurmadığını gösteriyor. Yani bak. Şu görüyor musun bak izleri.
Evet.
Bak. Zincir buraya kadar oynuyor. Yani artık yani dişlinin ve ön dişlinin ve zincirin değişmesini gösteriyor artık.
Bunu da en kısa zamanda değiştireceğiz abi. Herhalde bir 2-3 güne değiştiririz.
Allah. Şuraya baksana ne varsa toplamış burada. Allah. Buyurun. Putoline Engine temizleme. Burada oluşan Tolga Bey'in burayı gösterir misin? Tam içini göster bakalım bak abi. İçine bak. Bak oradan bir şey görmüyorlar. Canım abim benim bak bak.
Heh.
Bak burada oluşan pislikleri bu ürünle, evet bunun fiyatı 310 lira.
Temizleyeceğiz şimdi. Fiyat verme abi. Değişiyor fiyatlar sonra.
Ya olsun canım, sıkıntı yok.
<laughs>
Yani problem sen
Arkadaşlar hiçbir şeyin fiyatı yerinde durmadığı için o yüzden fiyat vermeyin.
ya işte fiyatını söylüyorum ama gerçekten hani artık gaz ya mazotla temizleme yapmayın. Çünkü zincirleriniz bozuluyor. Biz bunu devamlı dile getiriyoruz ama maalesef hani bunun önüne geçemiyoruz. Bu yüzden de mecbur olarak da hani Putoli'nin temizleme, şu şekilde göstereyim. Sprey ürünü var. Fiyatını da söylüyorum. Sıkıntı yok. Zaten gizlimiz saklımız yok. Şimdi bu ürünün özelliği bu zincire zarar vermeden bu bölgeleri temizleyip akıtması. Ama tabii ki bu işlemi yaptıktan sonra yine bir yani tanzik vurmanız gerekebilir. Ama normalde sonuç güzel.
Çevir çevir.
Temizlendi zaten.
Dişlide bile <laughs> yağ var. <laughs> Evet, zincirin temizliğini yaptık arkadaşlar şu an. Abi kapalı ucu. Ha öyle mi sıkacağım? Pardon.
Yok ya. İki, ister böyle sık, istersen böyle sık.
He, anladım. Evet.
Şimdi arkadaşlar, şimdi buradan yağımızı boşalttık. Yağ süzgecimizi çıkardık. Bir tane bir nokta var. Bunu maalesef çoğu kişi yapmıyor. İçinde yağ kalmış oluyor. Daha önceki bakım videolarında herhalde bunu gösterdik mi, göstermedik herhalde sanmıyorum ama gösterdik herhalde. Ama göstermediysek tekrardan
Gösterdik abi. Genelde 3 yerden 2 yerden veya 3 yerden boşaltıyorsun ya.
tamam. Aynen bak şurada bir tane daha haznesi var. Bu hazne bazen yani sökülmediği zaman sıkışabiliyor. Bazen şu anda açıldı. Bu önemli bir boşaltma yeri. Yoksa bunu boşaltmazsanız koyduğunuz yağ maalesef çok çabuk erken kararmaya başlayacak. Bu da ikinci süzgeç oluyor. Ya biz bunları neden anlatıyoruz? Yani kimse kimseyi kandırmasın. Yani yağ bakımı bu şekilde olur. Her bakımda bunlar yapılması gerekiyor. Her bakımda yağ filtresi değişmesi gerekiyor. Süzgeçler değişmesine gerek yok. Hasar görmediği sürece. Tamam. Bak buradan da yağımızı boşaltıyoruz. Bu arada yağ da güzel çıktı. Rengi de güzel. Evet, gelmek istemiyor. Evet, niye gelmek istemiyor? Bunu da çıkarmak istiyorum. Heh. Tamam, bu da çıktı.
Bu da ikinci süzgeç abi, öyle mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Bunlar kolay kolay deforme olmaz. Boş boşuna değiştirmenize gerek yok. Ama hasar gördüyse, teller patladıysa tabii bak bunda da herhangi bir sıkıntı yok.
Değiştirmek gerekiyor.
Boş boşuna para vermenize gerek yok. Zaten mıknatıs etrafı, bazen mıknatıs kırılabilir. Özellikle dikkat edilmesi lazım. Kenarlardan yırtılabilir. Dikkat edilmesi lazım ama biz bugüne kadar çok nadir değiştiriyoruz bunları. Pek fazla değiştirmiyoruz. Hasar yok çünkü. Temizlenip takılıyor yani.
Anladım abi. Teşekkürler.
Yaptığımız de güzel oldu. Şimdi
Arkadaşlar bu arada ben bakım yaptıralı 3000 kilometre falan oldu. Ama ağır bakım yapılmasını gerektiğini hissettiğim için Ekrem ustamızla da istişare yaptık. O da uygun gördü. Bir ağır bakıma aldık motoru. Normalde bakımlar 5000 kilometrede bir. Evet, yağ filtresini değiştirdik arkadaşlar. Taktık.
tamam, yapabiliriz.
Evet, egzozu boyuyor.
Şş, ne yapıyorsun abi sen ya?
Ya egzozu şey gördüm ya, biraz bakımsız gördüm de ben de dedim ki elimde boya varken Tolga arkadaşımıza bir kayak yapalım ama beğendiremiyoruz kendimizi.
Yağışlı hava kullanımından kaynaklı.
Çok güzel bir boya.
<laughs>
Ondan sonra işte ama işte beğendiremiyoruz. Diyoruz ki güzel olsun, güzel olsun.
Görüntüsü hoş dursun.
Evet.
Abi bu atmasın, ısıya dayanıklı mı bu?
Tabii tabii. Ama var ya maşallah çok güzel oldu. Baksana ya, sanki fabrikadan yeni çıkmış gibi ya. Bak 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 nasıl oldu ama. İşte bu.
Evet.
Ekrem Usta'nın farkı.
Arkadaşlar ben deli dediğimde kimse inanmıyor bana.
<laughs>
Adam egzozu boyuyor arkadaşlar. Boyama diyorum abi, motorun boyalı olacak diyorum. Çok diyor turuncu olmuş diyor.
Evet, biraz da siyah boya. Bu boyayı Almanya'dan özel getirttim.
Abi bloğun kendine gelmesin de her yere sıkabilirsin.
Niye? Oo.
Şimdi yarın öbür gün satarken adam biri der ya kardeşim sen bu bloğu boyamışsın der, bilmem ne der.
Kim?
Ondan dedim yani.
Ha, egzozdan boyalı. Eksperte çıkar mı?
Vallahi bilmiyorum ki abi.
Ama çok güzel oldu be. Baksana. Allah.
Evet.
Bak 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 bak.
Egzoz turuncuydu. Şu an böyle oldu arkadaşlar.
Turuncu mu?
Ne bileyim ne renk o? Bok rengi mi abi? Ne diyorlar ona?
Ya. Tıt. Hoşuna gitti değil mi? Vay be. Egzozun güzelliğine bak be.
Ekrem ustamızdan kıyak. <laughs> Egzozu da boyadı. Böyle arkadaşlar. Sapsarıydı. Yağmur suyu sürekli değdiği için o bölgelere. Şu an son görüntüsü. Şöyle bakın. Süper oldu. Güzel oldu. Evet. Allah abi ne yaptın şimdi sen ya?
Ne oldu?
Benim motor şimdi garanti dışı mı kaldı?
<clears throat> Hayır.
Öyle demiş bazı arkadaşlar da. Arkadaşlar yağ kullanımı kişiye aittir. Ekrem Usta servis olduğu için o söylemesin. Ben söyleyeyim. Yağ kullanımı ve seçimi kişinin kendisine aittir. Evet, bizim servis manuelimizde önerilen bir yağ markası vardır. Putolin önerilir der. Ama yağ tercihi kişinin kendi seçimidir.
Spidol'la Bajaj'ın kendi önerdiği ve tavsiye ettiği yağdır.
Spidol, Putolin.
Bir de şu anda stoklarımızda Yani Putoline ürünü kalmadığı için de yani normalde servisin ve fabrikanın önerdiği yağ kullanmak zorundayız. Yani Bajaj'ın önerdiği ve uygun gördüğü yağdır. Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Bu önemli bir konu. Yani şimdi biz Eni kullanıyoruz, memnunuz. Putolin'den de memnunuz. Problem yok. Sakın yanlış algılamayın. Speedol'u da memnunuz. Ondan da bir sıkıntımız yok.
Ben hepsini kullandım arkadaşlar. Aynen öyle.
Castrol'ümüzde de bir sıkıntımız yok ama diğer markaları kullanmıyor. Ama şu andaki sentetik bazlı olduğu için ve içindeki değerler ve numaralar ve isimler ve katıkları desteklediği için bu yağı da kullanabiliyoruz.
Değerler.
Problem yok. Bugüne kadar yaptığımız kilometrelerde herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Ama işte servis bunu koydu, yok bu bunu koydu diye bir şey yok. Biz motorun durumuna ve çalışmasına göre yağı değiştirebiliriz. Ama kullanabileceğim burada yağ markalarını söyleyelim. Eni, Putoline, Speedol, Castrol. Başka bir marka bu servise sokmam. Bilginiz olsun. Biz motoru koruma.
Sen kendin önermiyorsun değil mi abi bunu? Diğer taraflar koyabilir yani.
Ben önermiyorum.
Kendi Ekrem abinin kendi tercihi bu şekilde arkadaşlar. Diğer markalarda koyulabilir. Herhangi bir sıkıntı, problem değil. Sadece kitapçıkta yazan kalınlık ve değerleri karşılaması gerekiyor. Doğru mu abi?
Evet, aynen.
Tamam. Abi o boru ne abi?
Hı.
Bu işiyor motor.
Bu depodaki basıncın yaratmış olduğu tahliye borusu aslında. Yani depo kapağından uçmasın diye benzin bir sistemle veya denen bir sistem var. Benzin buharı arka tarafta birikir ama buharı oraya verir. Orada bir benzin birikir. Buraya da benzin içindeki maddeleri ayırmasına sebep oluyor. Biz bunu boşaltıyoruz ki içindeki bak biriken çok az bir şey biriken şey var. Hortum var.
Evet.
Bunu tekrardan düzgün bir şekilde kapatıyoruz. Ondan sonra kelepçesini düzgün bir şekilde takıyoruz. İçindeki sıvıyı aldıktan sonra bunu düzgün bir şekilde araya atıyoruz. Ondan sonra işlemimiz bitti. Motorun alt takımı bitti. Alt takımdaki bütün kontrolleri yaptık. Birazdan motorun üst kısmına geçeceğiz. Orada da gerekli filtreleri, gerekli şeyleri değişimini yapacağız. Şimdi bir zincirimizi ayarlıyorum. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet. Bu tamam. Bu bir. Bu iki.
Bunlar çok önemli. Motorun askısını da tutuyor. Başka bir şeyimiz yok.
Motor saplama vidaları değil mi abi bunlar? Evet, motor saplama vidalarını da sıktık arkadaşlar şu anda. Allah'ım, motorumun deposu kalktı.
Evet, görüyor musun? Pisliğe bak. İyi.
Ya sen arkadaşım bugün benim motoruma niye pis deyip duruyorsun ya? Bir gün yıkamadan geldik hemen 50 kere pis dedin.
Hava yağmurlu. Hava yağmurlu ve güneşli.
O nasıl oluyor abi? Hem yağmurlu hem güneşli.
İşte.
İzmir havası mı oluyor?
Allah katında.
Abi sen tamirci misin, temizlikçi misin ya?
Ben silah temizlerim. Kendimi yansıtırım. Bak ne güzel. Bak, bak, bak.
Bak tertemiz oldu.
Bak biz motoru yalayanlardanız abi. Yalayarak iş yapıyoruz.
<laughs> Eline sağlık abi.
Teşekkür ederim.
Evet, depomuz gene çıktı. Depo yokken de motor motor değil ya, baksana minnacık kaldı ya.
Bak senin için özel sarı bezimi çıkardım.
Eline sağlık abi.
Teşekkür ederim.
Evet. Hava filtremizi çıkarttık. Bu ne abi, leş gibi olmuş ya. Ekrem abi ne olmuş buna?
Değişim zamanı gelmiş. Değişim zamanı gelmiş. Şimdi yenisini takacağız. Takalım yenisini değil mi?
Takalım ya, takmayalım mı?
Takalım. Tabii ki. Temiz hava.
Temiz hava alsın, ciğerler bir temizlensin.
Temiz oksijen. Tabii canım. Şimdi torkunu gücünü bu işlemden sonra 210'u göreceğiz değil mi?
Ya abi sen de hep öyle diyorsun, göremiyoruz ya. Beni mi kandırıyorsun, ne yapıyorsun anlamadım ben ya. Abi en son bir VS videosu çektim. D400 vs R25. Dedim araya ben de girerim dedim.
Tamam.
Ben de biraz peşlerinden oynarım dedim ama duman ettiler abi beni ya. Bir öyle bir ayar çek ki şuna, şu D400'ü de R25'te bir delelim abi ya.
Yo. Sen onları geçmiştin. İleride oturuyordun. Onların gelmesini bekliyordun sen. Niye yalan söylüyorsun?
Tamam abi, orayı karıştırma şimdi, dur.
<laughs> Fırfır yapma, fırfır yapma.
<laughs> Abi ne yapıyorsun? Abi motorumu niye söküyorsun abi?
Motoru söküyorum. Başta videoda da söylediğimiz gibi sibop ayarını kontrol edecek diye bir ibare kullanmıştım.
Aa, motoruma bak ne kadar güzelmiş.
Tertemiz. Oo, eksantrik zinciri, eksantrik mili, bu motor bitmiş artık ya. Bu hemen abi motoru indirelim. Ondan sonra bir fatura çıkartalım.
Tamam abi.
Tamam, ondan sonra tamam, bu kadar. Bu video burada kesiyoruz arkadaşlar. Çünkü motor.
<laughs> Bunların eksantrik zincirleri kaç kilometrede değişiyor abi? Var mı periyodik bakımda yeri?
<coughs> Kullanıcıya bağlı.
Kullanıcıya bağlı. Peki ses mes geldi mi değiştirmezse?
Ses gelmez abi bunlardan. Bunlar sessiz zincirdir. Gelirse de otomatik gergiden gelir.
Peki diyelim zamanında değiştirilmedi, fark edilmedi. Kitler mi motor?
Hayır abi, öyle bir şey yok.
Ne olur?
Hissettirir kendini.
Hissetmezse kitler mi?
Yok, kilitlemez.
Allah Allah.
Her şey saniyede olup bitiyor.
<laughs>
Yani onu o kadar anlayamıyorsun yani. Evet, eksantrik billerimiz çok güzel. Zincirimiz çok güzel. Evet. Kontrolörümüzü de yaptık. Piyano şeyimiz de güzel. İzliyorum. Bu da güzel. Şu anda herhangi bir hasarımız yok. Herhangi bir aşınmamız yok. Evet. Şu anda güzel abi. Sıkıntı yok. Biz sözümüzün eriyiz abi. Evet abi. Bak bujilerin artık zamanı gelmiş.
Evet. Bujiler iyice bitmiş değil mi Ekrem abi? Bu arada Ekrem abimiz hasta arkadaşlar biraz. Her videoda biraz hasta olabiliyor bazen.
Nazar değiyor, nazar.
Nazara geliyor herhalde. <laughs>
Bu migren var ya, migren. Bizim en çok çektiklerimiz migren abi.
Abi geçmiş olsun, inşallah iyileşirsin. Gerçi bayağıdır iyileşemedin ama.
Bol bol dua edin.
Ediyoruz abi ya.
Nazara geliyorum abi. Nazar çok var.
İnsanların yarısı nazardan mezardaymış Ekrem abi, doğru mu?
Öyle bir duyuntu var ama aslında araştırıyorum yani.
Evet. İki filtre arasındaki fark. Ekrem abi çok güzel çıkıyor ha şu an. Çok yakışıklı çıktı.
Teşekkür ederim. Senin
Işık senin üstünde abi.
işte parlıyorum da. Parlıyoruz da. Ne kadar parlıyoruz bilmiyorum.
Şu an benzin filtresi değişiyor değil mi abi? Bakalım içinden pislik çıkacak mı?
Bilmem. Deneyeceğiz. Şunu takalım da.
Bakalım çıkacak mı bir şeyler.
Maşallah simsiyah.
Ya var içinde de çıkmıyor işte. Baksana. Çıkana bak.
O ne lan öyle abi?
İşte zamanı geldiği için işte. Artık çıkmıyor yani. Artık yapışmış içine. Ha, hala çıkıyor. Aa. Görüyor musun?
Evet.
Ya şimdi komple dolu bunun zaten. Bitmiş.
Evet. Evet. Bir dakika. Heh. Filtre değişimi sonrası ilk marş. Nasıl abi? Yaşayacak mı?
Yaşayacak, yaşayacak. Güzel dokunuşlarla.
Evet arkadaşlar, bakımımızı tamamladık. Yola çıktık. Biraz da yağmura yakalanacağız gibi sanki. Bakımımızda neler yapıldı? Bayağı güzel işlemler yaptık. Zincirimizi temizledik. Motorun blok bağlantı noktalarını kontrol ettik. Efendime söyleyeyim, filtrelerimiz değişti. Yağ filtresi, benzin filtresi, hava filtresi. Bakımdan sonra motorumuz vallahi bebek gibi oldu yani. <laughs> Gerçekten Ekrem abinin yanından çıktığımızda motor bir değişiyor ya, sıfır gibi oluyor. Bu işin hakkını veren ustalarımızdan biri gerçekten. Tavsiye ederim kendisini size. Durumlar böyle dostlar. Bugünkü bakım videomuz bu kadardı. Güzel bir bakım yaptık. Keyifli bir bakım yaptık. Şimdiden İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Ha bir de şuraya bir tane koruma taktırdık. Geçenlerde kırılmıştı arkadaşlar benim, biliyorsunuz. Tekrar kırılmaması için gerekli tamirat işlemini yapıp Ekrem abimiz bir de koruma taktı oraya. Şöyle durayım, motorumuzu göstereyim size. Zinciri falan bayağı temizledik çünkü bayağı fark etti şu an. Şöyle bir dışarıdan göstereyim size arkadaşlar. Motor bu şekilde şu an. Şuraya bir koruma demiri taktık. Geçen kırılmıştı biliyorsunuz, zaten paylaşmıştım Instagram'da. Tekrar kırılmaması için tamirini yapıp bir koruma aparatı daha taktık. Durumlar böyle arkadaşlarım. Kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar.
Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka.